Dostlar arkadaşlar 4 Ağustos 2025 9'u 46 geçe arkadaşlar seans açıldı. Bakalım, daha da seans açılma, teorik eşleşmeler başlandı. Seans 9.55 geçe açılacak arkadaşlar. Bu eşleşmeler değişebilir, haberiniz olsun. Tavan ve taban olan hisselerimize şöyle hızlıca bakalım nedir ne değildir. Kafein tavana yakın gözüküyor. Derhal tavana yakın gözüküyor. Pinarsu tavana yakın. MSGY tavana yakın. Ditaş tavana yakın. Marvel tavana yakın arkadaşlar. Arkasından E-Bebek, Ege Gayrimenkul, İş GSY sırayla devam ederken taban kısımları arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla Afyon taban, Vişne Madencilik taban, Banvit taban, Işıklar Plastik taban, Ensari de arkadaşlar biraz uzakta olsa arkadaşlar eksilerde 5. sırada gözüküyor. Şöyle arkadaşlar listemizi hemen aşağı alalım. Kendi hisselerinizde varsa şuradan da kontrol edebilirsiniz. İnşallah hisseler bol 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 tavan gider arkadaşlar. Bakalım nedir ne değildir hep beraber göreceğiz. Bu arada aşağıdaki katıl butonundan üye de olursanız arkadaşlar çok çok memnun olurum. Taban ve tavan videolarının devam edip etmeyeceğini arkadaşlar buradan da görebilirsiniz. Ayrıca özel portföyüm var. Onu da inceleyip bakma fırsatınız olabilir. Üyeler özel video. İyi günler diyorum, sağ olasınız.